Latina make-up. Hmm. Herkese yeniden selam. Fondötenle başlıyorum. Aşırı pürüzsüz ve mat bir makyaj yapıyorlar. Ama kapatıcıyı aksine daha açık renkli kullanıyorlar. Kontür de bu makyajda çok önemli bir detay. İlk defa yüzümü iki kat kontürledim. Makyajı pişirmek en önemli adımlardan biri. İkincisi de kaşlar. Minik minik yapacağım buraları. Uzun kuyruklu kaşları oluyor. Kız ben kalın kaşlıymışım. Kalkık kaş yapmam lazım. Kapatıcıyla biraz incelteceğim. Olduğu kadar diyelim. Kahve ağırlıklı. Farlar süreceğim. Bütün havayı değiştirdi. Biraz da çizgiyi düzeltelim. Göz dibi aydınlık. Eyeliner'da siyah giremem ya. Kahveyle yaparım. Kirpik hiç iyi olduğum bir konuda değil. Şaşırabilirsin. Taktım. Ne zormuş ya. iki bin onlarda çok meşhurdu bu makyaj. Biraz allık. Yazık vallahi, ne çekiyorlarmış. Evet canım, benim Latina makyajım böyle oldu. Nasıl buldun? Yalnız çok iyi <laughs> olmadı. Aa, esmer olmak istedim. Holiday takalım. Pardon, siz kimsiniz? Kim kız bu?